Hayır anne, onun kim olduğunu bilmiyorum.
Aa, öyle mi? Kendisi bu ülkenin bir numaralı sanatçısıdır. Giraj Mahan. Onun resimleri dünya çapında milyonlar değerindedir. Onu senin için getirdim.
Benim için mi?
Evet. Son yıllarda bu evin en iyi ve ideal gelini olduğunu kanıtladın ya. İşte o yüzden ben de bu evin salonuna senin büyük bir resmini asalım dedim. Senin resmini de o yapacak işte. Tamam mı? Yaparsınız değil mi?
Tabii, yapacağım, yapacağım, elbette yapacağım. Aa, görünüşe göre siz ilahi perilerin soyundan geliyorsunuz.
Peki ya ben de güzel değil miyim?
Hayır, hayır. Siz güzel değilsiniz. Siz güzellik kraliçesisiniz.
Tamam, öyleyse ne bekliyoruz? Hadi resme başlayın.
Ama dinleyin. Bay Mahan resimlerini yaparken çok prensiplidir. Sizden ne zaman poz vermenizi isterse o anda kıpırdamadan durmanız gerek. Yoksa kendisi çok sinirlenir.
O yüzden ben resminizi yapıncaya kadar hiçbir yere kıpırdamayacaksınız.
Ben siz ne diyorsanız harfi harfine yapacağım.
Anne, bu fikir harika.
Ama siz ikiniz numara yapabilir misiniz?
Evet anne, söylediklerini aynen yapacağız. Söz veriyorum.
Çok iyi. Öyleyse şimdi söyleyeceklerimi iyi dinleyin. Şunu sakın unutmayın. Bu bizim çok büyük bir sırrımız. Yani bu yapacağımız şeyden kimsenin haberi olmamalı, tamam mı?
Hey Tina. Merak ediyorum, acaba bu sır neymiş?
Eğer sırlar söylenirse oyunun hiçbir anlamı kalmaz. Oyunu izlemek gerekir.
Tabii, kesinlikle izleyeceğim. Ben oyun izlemeyi çok severim. Zaten küçüklüğümden beri Tina ile hep oyunlar oynarız. Öyleyse ben gideyim.
Ben büyük sandalyeyi getireyim.
Evet, getir.
Hayır, dur, bekle. Onun yanında ayakta durun.